Sinetech'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber uygun fiyatlı Windows ve Office lisansları alabileceğiniz, hatta sadece Windows ve Office değil pek çok yazılım lisanslarını bulabileceğiniz Keysfan adlı siteden bahsedeceğiz arkadaşlar. Ve bu sitenin Sinetech için özel olarak tanımladığı indirim kuponlarından bahsedeceğiz. Neden böyle bir şeye ihtiyaç duyuyoruz? Hemen sizi şöyle bir ekran almak istiyorum. Bugün yeni bir dizüstü ya da masaüstü bilgisayar almak istediğiniz zaman özellikle FreeDOS, yani üzerinde işletim sistemi olmayan makineleri seçmek sizin için avantajlı olacaktır. Hemen ekrandaki örneklere dikkat çekmek istiyorum. Acer'ın Nitro beş serisinden on ikinci nesil i beş işlemcili ve R T X dört bin elli ekran kartlı bu bilgisayarı diğer tüm teknik özellikler hemen hemen aynı olduğu halde üzerinde Windows on bir olan versiyonu otuz yedi bin altı yüz doksan dokuz liraya satılırken yenilenmiş kasasıyla on üçüncü nesil işlemciye sahip ve S S D'si bir terabayt, diğerinde beş yüz on iki idi olan FreeDOS, yani üzerinde herhangi bir şekilde Windows işletim sistemine gelmeyen bu versiyon arasında yedi sekiz bin lira fiyat farkı var arkadaşlar. Ve dolayısıyla üzerinde işletim sistemi olmayan bu bilgisayarı almak çok çok daha mantıklı. Yalnız burada şu soru aklımıza geliyor. Benzer şekilde masaüstü bilgisayar kurmak istediğiniz zaman da toplama yapmak kesinlikle daha mantıklı oluyor. Hem fiyatlar daha aşağı gelmiş oluyor hem de işletim sistemi seçiminde tamamen özgür olabiliyorsunuz. Ayrıca konuyu sadece Windows işletim sistemi olarak da düşünmemek lazım. Office yazılımına da ihtiyaç duyacaksınız. Office yazılımı derken neyi kastediyorum? Word, Excel, PowerPoint, Outlook, hatta Access ya da Publisher'a da ihtiyaç duyabilirsiniz. Bunun için Microsoft Office'in size uygun olan paketlerinden birini almanız gerekiyor. Bugün yeni aldığınız bir bilgisayarın içinde kesinlikle Office yazılımı zaten gelmiyor. Ev ve öğrenci sürümünü almak istediğiniz zaman ödemeniz gereken para üç bin sekiz yüz doksan dokuz lira civarlarında ve ev ve öğrenci versiyonu içinde şöyle bakın aşağı kayayım. Sadece Word, Excel ve PowerPoint yok. Peki dediniz ki bana Outlook da lazım. O zaman en azından ev ve iş versiyonunu alacaksınız. Ev ve iş versiyonu içinde Word, Excel, PowerPoint, Outlook, OneNote ve Microsoft Teams var. Yalnız bu sefer de yaklaşık dokuz bin liralık bir fiyatı ödemek zorundasınız. İşte bu noktada Keysfan bizim imdadımıza koşabilir. Dünyanın en popüler online yazılım satış sitelerinden bir tanesi ve şu an hem Sinetech'e özel hem de tabii ki yılbaşından dolayı indirimli kampanyaları devam ediyor. Kampanya linklerini açıklamada bulabilirsiniz. Ben hepsini sizinle paylaşacağım. Şu an kampanya sayfasındayız. Burada bize özel olarak tanımlanmış S N T altmış iki koduyla Office yazılımlarında tam yüzde altmış iki indirim alabiliyorsunuz. Biraz aşağı indiğinizde yine kanalımıza özel olarak tanımlanmış S N T elli koduyla da Windows işletim sistemlerinde tam yüzde elli indirim alabiliyorsunuz. Ve özellikle yeni bilgisayar almak isteyenlerin de tercih ettiği sene sonu kampanyaları ya da yeni yıl kampanyaları diyebileceğimiz bu dönem biliyorsunuz en fazla alışverişin yapıldığı dönem ve böyle bir fırsat bizim için gerçekten çok iyi olacaktır. Eğer siz de hem elinizdeki bilgisayarı daha güçlüsüne değiştirmek istiyor olabilirsiniz, hem de yeni bir bilgisayar almak istiyor olabilirsiniz. Keysfan'ın yaptığı bu kampanyalardan mutlaka yararlanmalısınız. Yabancıların Black Friday dedikleri, bizim şahane cuma, muhteşem cuma, enfes cuma gibi isimlerle adlandırdığımız yakın zamanda geçmiş olan kampanya dönemi kaçırdıysanız şu an yılbaşı kampanyaları tam size göre. Hemen bir iki tane örnek göstermek istiyorum. Şu an ben sitede oturumu açtım. Buradaki kampanya kodunu üstüne sağ tıklayarak kopyalıyorum.
Şu an karşımdaki Office sürümlerinin de Professional Plus olduğunu altını çizmek istiyorum. Çünkü bu konu önemli. Professional Plus ev ve işten artı olarak Publisher ve Access de içeriyor. Dolayısıyla en büyük paketlerinden bir tanesi. Dolayısıyla Microsoft Office'in en geniş paketi ve burada Professional Plus sürümlerini inanılmaz rakamlar alabiliyoruz. Önüme çıkan seçeneklerde bir, iki, üç ya da beş P C'lik versiyonlardan bana uygun olanı seçebilirim. Şu an için en güncel Office versiyonu Office iki bin yirmi bir ama bu sitede aynı zamanda iki bin on dokuz ya da daha ucuz olması açısından iki bin on altıyı da satın alabilirsiniz. Office lisanslarını kullanacağınız bilgisayar adetine göre belirleyebilirsiniz. Burada bir bilgisayar, iki bilgisayar, üç bilgisayar ya da beş bilgisayarda kullanabileceğiniz lisans anahtarlarını alabiliyorsunuz. Bilgisayar başı maliyet olarak düşündüğünüzde en hesaplısı tabii ki beş P C'lik olan lisansı almak. beş P C'lik lisans yetmiş yedi nokta yetmiş beş dolar. Bu da bilgisayar başı yaklaşık on beş dolar ediyor. Buradaki rakamlar S N T altmış iki kodu uygulanmış rakamlardır arkadaşlar. Bakın yetmiş yedi nokta yetmiş beş dolar olarak gözüken beş P C'lik lisans satın al dediğim zaman normal fiyatın iki yüz dört dolar olduğunu görebilirsiniz. Burada sepete ekle diyorum. Sepeti gör dediğim zaman iki yüz dört nokta altmış bir dolar olduğunu görebiliyorsunuz. Ancak bize özel olarak verilmiş indirim kodunu burada uyguladığım zaman S N T altmış iki yazıp uygula dediğim zaman fiyatın yetmiş yedi nokta yetmiş beş dolara düştüğünü görebilirsiniz. Aynı zamanda Windows lisanslarında da az önce söylediğim gibi yüzde elli indirim tanımlandı. Buradaki fiyatlar indirimli halleri. Seçeneklerimiz arasında neler var? Windows on Professional var. Sadece sekiz nokta yetmiş sekiz dolar. Windows on Professional iki P C olan versiyonu var. beş P C'lik versiyonu var. Windows on Home var arkadaşlar. Eğer evde kullanıyorsanız Home versiyonu zaten işinizi görecektir. Enterprise ve hatta Windows Server iki bin on dokuz versiyonlarını dahi bulabilirsiniz. Ve yine aynı şekilde buradaki kodu kopyalıyorum. Herhangi bir ürünü sepete attıktan sonra bu kodu uygulamam gerekiyor. Burada Windows onlarla Windows on birler arasında ufak da olsa bir fiyat farkı var. Destekleyen cihazlarda Windows on lisansladıktan sonra Windows on bire zaten ücretsiz geçiş mümkün. Windows on birin Home sürümü şu an Türkiye'de sitelerde beş bin liranın üstüne satıyor arkadaşlar. Ancak Keysfan'da biz Windows on birin Home versiyonunu bakın on üç nokta yirmi altı dolara satın alabiliyoruz. O da ne kadar yapıyor? üç yüz seksen dört lira. Yani neredeyse on beşte bir fiyatına. Satın alma aşaması tamamen Office lisansıyla aynı. Buradaki kampanya kodunu kopyalıyorum. Satın almak istediğim lisansın üstündeki Buy yazan yere tıklıyorum. Açılan sayfada normal fiyatın yirmi altı nokta elli iki dolar olduğunu görüyorum. Sepete at dedim. Sepeti görüntüle dedim. Yine buradaki indirim kodunu uygulama kısmına az önce kopyaladığım kodu yapıştırıp uygula dediğim zaman fiyatın düştüğünü göreceksiniz. Bakın on üç nokta yirmi altı dolara düştü. Tabii ki sitede sadece Windows ve Office lisansları değil, çok geniş yelpazede ürün lisansları satın alabiliyorsunuz.
Peki fiyatlar bu kadar ucuz. E, kafanızda soru işareti oluşabilir ancak Keysfan'ın sattığı tüm lisanslar yüzde yüz orijinal ve yasal. Ayrıca online olarak aktif edilebiliyor. Buradan satın aldığınız tüm lisanslara ömür boyu yedi yirmi dört online destek veriyorlar. Oldu ya bir sorunla karşılaşırsanız da mutlaka paranızı iade ediyorlar. Açıklamada sizinle paylaştığım bu linkte az önce size gösterdiğim tüm lisansları bulabilirsiniz. Ayrıca bu sayfada biraz daha aşağı indiğiniz zaman Office ve Windows'ların bundle haline, yani paket haline getirilmiş versiyonlarını da görebiliyorsunuz. Ayrıca bu işle uğraşanlar için de toplu lisans satışları var. yüz anahtarlık Windows on bir satın alımınızda bir anahtar sadece yedi buçuk dolara düşüyor. Profesyonel arkadaşlar buradaki teklifleri mutlaka incelemeliler. Altını tekrar çizmek isterim ki Sinetech'e özel olarak Office yazılımlarında tam yüzde altmış iki, Windows yazılımlarında ise yüzde elli indirim mevcut. İndirim kodlarınızı şu an ekranda görüyorsunuz zaten. Ve açıklamada tüm linklere ulaşabilirsiniz. Satın aldığınız anda lisanslarınız size gönderiliyor. Herhangi bekleme söz konusu değil. Şu an biliyorsunuz her tarafta yılbaşı kampanyaları var. Bütçenize uygun bir bilgisayar satın aldıktan sonra mutlaka Keysfan'ı ziyaret edin. Uygun fiyatlı yüzde yüz orijinal ve yasal lisans satışı yapan Keysfan'dan bahsettiğim videonun sonuna geldim. Sizler de aklınıza gelen her konuda hem Keysfan'a hem aşağıda yorumlarda bana yazabilirsiniz. Yavaş yavaş da videoyu kapatmak istiyorum. Her zaman söylediğim gibi kanalı desteklemek için abone olmayı, videoları beğenmeyi, arkadaşlarınızı kanala davet etmeyi ve videoları onlarla paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.